30 sene önce sokağa çıkamamamıza sebep olup hepimize evde kafayı yedirten bir salgın hastalık ortaya çıkmıştı. Bu hastalığın adı koronavirüstü. O zaman koronavirüs nedir? 2019 Aralık ayının sonunda Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan bu hastalık, solunum yoluyla bulaşarak çok kısa bir süre içinde tüm dünyayı etkisi altına almıştı. En sık görülen belirtileri ateş, öksürük ve nefes darlığı olan bu hastalık 2020 Mart ayında Türkiye'de de tespit edildi. Türkiye'de ilk vakanın görülmesinden sonra hepimiz geç saatlere kadar günlük vaka sayılarını öğrenmek için Sağlık Bakanı'nın açıklamalarını bekledik.
Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak.
Günlük vaka verileriyle yaptığımız hesaplarla hepimiz adeta birer Einstein'a dönüştük. Tabii bu süreç sözelciler için daha da zordu. Vakalarda artış görülmeye başladıkça bir akşam ansızın bu gece sokağa çıkmak yasak dendi ve bahsedilen bu geceye yalnızca 2 saat vardı. İşte en zor dönem orada başlamış ve işler iyice karışmıştı. Bu 2 saat boyunca herkes marketlere akın etti ve 2 günlük ihtiyaçlarını stokladı. En önemli ihtiyacı lupa olan da vardı. 2 günde bir çuval ekmek tüketeceğini düşünen de. Fırın ve marketlerin önünde uzun kuyruklar oluşturan insanların içinde virüs resmen bayram etmişti. Bu 2 saatte dışarı akın etmeyen 2-3 aklı selim insan vardı tabii. Ama bunlar da evde ekmek yaparak kafayı yemek üzereydi. Sokağa çıkma yasağının ardından evlerde imtihan başladı. Tabi evde yapılacak aktiviteler de sınırlıydı. Dizi platformlarının dibi sıyrıldı dibi. Netflix üyeliği olmayan bir kişi bile kalmadı. Canı sıkıldıkça yemek yiyen de vardı. Evde spor yapıp sinsi sinsi kas yapan da. Tabi bu süreçte herkesi en çok etkileyen yasaklardan biri de kuaför ve berberlerin kapanmasıydı. Kadınlar dibi gelmiş, kaş ve bıyıkları çıkmış halde dolaşırken bütün erkekler saçlarını üçe vurarak ülkeyi koca bir kışla haline çevirdi. Evler tımarhaneye döndü. Herkes akıl sağlığını yavaş yavaş kaybediyordu. Karantinayı bir arada geçirdiğin kişiye tahammül etmek de gün geçtikçe zorlaşıyordu. Herkes birbirini tanıma fırsatı yakaladı ve gerçek yüzler bir bir ortaya çıktı. Yıllanmış ilişkiler bile ayrılıkla sonuçlandı. Hastalık bitti. Ben o süreci sapasağlam atlattım. Tabii 2020 yılındaki diğer tüm felaketleri atlatmak kolay olmadı ama ben tüm hepsini atlatarak o bölümü geçtim.